2024 yılı boyunca onu yollarda çok daha fazla gördük ama 2025'te çok daha fazla göreceğiz gibi duruyor. Togg'dan bahsediyoruz. 49.676 Togg yollarda, satışlar %53.6 oranında arttı. Takvim Gazetesi, Türkiye'nin doğuştan elektrikli ilk cihazı T10X her yıl daha fazla kullanıcıyla buluşmaya devam ediyor. 2023 yılında 19.583 adetlik satış rakamına ulaşan Togg, 2024 yılında 5.732'si Aralık ayında olmak üzere yıl sonunda toplam 30.093 T10X'i kullanıcılarıyla buluşturdu. Böylece 2024 yılı boyunca Türkiye'nin her bölgesinden büyük ilgi gören T10X'in trafikteki toplam sayısı bir önceki yıla göre %53,6 oranında artarak 49.676 oldu. Tabii elektrikli otomobilden bahsettiğimizde şarj ünitelerinden de bahsetmemiz gerekiyor. Hızlı DC şarj istasyonunda 842 yüksek hızlı şarj cihazı ve 1684 sokete yükselirken AC istasyonlarının sayısı da 363'e yükselmiş durumda. Muhtemeldir ki 2025'te ise Togg'u çok daha fazla trafikte yanı başımızda göreceğiz gibi.